Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün YouTuber'lar için ekipman dizilimi yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizler için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Evet, yaklaşık iki ay video gelmedi. Bunun için çok özür diliyorum. Köye tatile gitmiştim. Orada da internet çekmediği için. Orada çok video çektik ama yükleyemedik. Yani internet çekmiyordu orada. Çok yüksek bir yerde çekmediği için yani yükleyemedim işte. Yani hatamızı hatamı telafi edeceğim. Yani yaklaşık iki ay boyunca her gün video atacağım, söz veriyorum. Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Evet, öncelikle bir YouTuber'ın olmazsa olmazı kamerayla tripod'tur. Evet, kamera için size yani gidip dört bin liralık gidin dört bin beş bin liralık kamera alın demiyorum. Zaten yeni başlayanlar arkadaşlar da kullanmaz yani bunu. Evet, sizler için aksiyon kamerası öneriyorum. Aksiyon kamerası. Burada dört K aksiyon kamerası diyoruz. Buradaki fiyatları da çok ucuz değil. Ama yani dört bin beş bin lirayı vermekten iyidir. Buldum mesela şu. Wi-Fi, Wi-Fi özellikle dört K Ultra H D kamera çekebilen, otuz metre su otuz metreye kadar su geçirmez, bin seksen p Full H D yeni ürün diyorlar. Evet, görüyorsunuz kamerayı yani. Evet, beyazı var, siyahı var, sarısı var, altın dore rengi var. Yani bunu yapabilirsiniz. Yani bunu alabilirsiniz. Burada yazıyor işte yaklaşık üç saatte şarj oluyormuş. Micro U S B şarj girişi vardır. Maksimum otuz iki gigabayta kadar da harici S D kart destekliyordur. Evet, burada yazıyor işte. Allah, neyse. Bunu alıyoruz. Sepet ekle dedik. Yani rengini siz karar verin yani fark etmez. Tripod alalım. Tripod. Tripod alıyoruz. Burada bayağı bir seçenek var. Milyonlarca seçenek var. Evet, bu arada şunu hemen alalım. on inç halkalı L E D YouTuber selfie ışığı diyor. Stüdyo makyaj ışığı falan filan diyor. Yani bunu kullanabilirsiniz. yüz dokuz lira. Bundan iki tane alacağız. Yani siz masada video çekiyorsanız birini, birini sağ tarafa, bir tanesini de sol tarafa koyabilirsiniz. Eğer ki yüksek aboneyseniz, on bin yirmi bin aboneyseniz yani softbox alabilirsiniz ama mantıksız. İki tane alıyoruz bundan. Hemen geri geliyoruz. Tripod sohbetine devam edelim. Burada görüyorsunuz bir sürü tripod var. Bir sürü. on, yirmi, yirmi liraya da var. iki yüz liraya da var. elli liraya var.
Evet, evet, burada görüyorsunuz rüzgardan kapı takılıyor. Stüdyo işte softbox ışık için şey stand. Hemen şuradan başa geliyoruz. Burada Canon, Nikon, tüm D S L R kameralar için şey var ya da hangisini alalım? Bunu alacağız. yüz doksan dokuz T L, yüz yetmiş santimlik bir boyu var. Eğer bunu alamam diyorsanız, çok pahalı diyorsanız hangisini alalım? Burada bir tane benim aa, buldum. Evet, bunu alacağız. Yani iki yüz kırk santimlik bu ideal, yani iki yüz liralık almaya gerek yok. Evet, kutulu işte özellik kendi ağırlığı altı yüz elli gram, uzama yüksekliği maksimum yüz kırk santim, yani bir metre kırk santim. Kapalı uzunluğu elli iki santim, yani üç kiloluk bir D S L R kamera veya başka kamera takabilirsiniz. üç yönlü hareket eden kafa, asansör kolu ve kilidi işte falan filan. Hemen şöyle geri geliyoruz. Burada işte örnekleri var. Bunu da sepete ekle dedik. Hemen geri geliyoruz. Yani bence YouTube'un en önemli şeyi sestir. Şu anda mikrofonsuz çekiyorum. Umarım güzel geliyordur. Evet, hemen şu anda boya boya B Y B Y M bir Boya B Y M bir Pro değil. Pro'yu almıyorsunuz. Yani isteyen bunu da alabilir. Boya B Y M bir yaka mikrofonu. Görüyorsunuz yüz kırk T L gibi bir ücreti var. Yani hangi cihazlar uyumlu? Yani marka Canon üretmiş. İşte akıllı telefonlara, D S L R kameralara, normal video kameralarına, ses kaydedicilere takabiliyorsunuz. üç buçuk milimetrelik jack girişine sahip. Burada görüyorsunuz. Şurada çevirici gibi bir şey var. üç buçuk milimetrelik jack girişi vardır. Buradakileri okuyabilirsiniz. İsteyen okuyabilir. altı metre gibi bir kablo uzunluğu var. Yaklaşık yüz kırk T L. iki yüz liraymış. yüzde otuz indirime girmiş. Bunu da sepete ekliyoruz. Yani dakika, ekledi mi? Eklemedi. Neden? Ekledi. Şimdi ekledi. Hatta yok bunun için. Allah Allah. Niye eklemedi? Hemen başka birine gele, gelelim. Evet, boya istemeyenler de Arimic alabilir. Arimic. Arimic. No. Evet, yüz yetmiş T L'ye bundan alabilirsiniz.
Burada görüyorsunuz. Bir tane daha deneyeceğim de. Evet, kamera. Burada da şuraya dikkat edin. Off Smart Phone yazıyor. Eğer kamerası da bırakırsanız kamera, ses kayıt cihazı ve benzerler için, off'ta bırakırsanız tablet, telefon, notebook vesaire için yazıyor. İsteyen bunu da alabilir. İki yönlü Arimic yaka mikrofonu. Böyle bir oha altı metre kablo uzunluğu var. Burada yazıyor üç buçuk milimetrelik jack girişi. Burada da videosu var. Arimic yaka mikrofonu çok göstermeyeyim, telif yeriz sonra. Bir tane bundan alabilirsiniz. Hani eğer tek kişi olmayacaksanız, yani işte arkadaş grubu falan filan çağıracaksanız bunu alabilirsiniz. Yoksa Boya M bir YouTuber yaka mikrofon alabilirsiniz. Ha. Ekledi, yüz kırk T L gibi bir ücreti var. Bunun da yüz yetmiş T L. Yani aynı özellikleri. Bu arada Boya M bir şeyle çalışıyor, pille çalışıyor. Şu gördüğünüz yeri açıyorsunuz. Boya yazan yeri, kafasını. Orayı açtıktan sonra pili yerleştiriyoruz. Onu sana kullanıma hazır. Hemen gelelim, çıkalım buradan. Evet, şimdiki alacağımız ürün green screen. Green screen. Evet, A kalite elli liraya var, yüz altmış iki liraya var, iki yüz altmış liraya var, beş yüz liraya var, sekiz yüz doksan liraya bile var. Hani eğer uzun ol, yani mesela iki metre eni yok. Nasıl oluyor bilmiyorum da. Evet, görüyorsunuz burada green screen yüz altmış iki T L'ye alıyoruz bunu. Toplamda altı tane ürün oldu. Hemen bakalım şöyle fiyatı göstermeden. iki tane eklemişiz. Oha, üç tane eklemişiz. bire düşürelim. Evet. Bunu da silelim. Durduk yere. Evet, hemen şöyle bakıyorum fiyat. Allah gözüktü. Evet, yedi yüz yetmiş dört T L tuttu. Yani isterseniz ne almayabilirsiniz. İsteyen bunu silebilir. Bunu silersek altı yüz lira tutuyor. Yani altı yüz lira gibi bir ücrete, paraya mikrofonunuzdan, ışığınıza, tripodunuzdan, kameranıza her şeyi alabilirsiniz. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz. Bu arada şöyle bir ürün göstereceğim size. Hmm, neydi ya? Bulamadım şimdi bak.
Neyse onu, onu da birazdan çekeceğim videoyla söylerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne aldık? Tekrar gözden geçirelim. Kameramızı aldık. Aksiyon kamerasını. Green screen aldık. Kamera aldık. Tripod aldık. Kamera tutucu aldık. İsteyen ne alabilir? Softbox alabilir. Son kez onu da göstereyim. Softbox. Evet, isteyen ikili dört yüz seksen liraya var. Ama yani ben bunu pek size yani tavsiye etmiyorum. Çünkü yani yeni başlayan bir YouTuber'sın, YouTuber'sanız yani bundan almayı hiç tavsiye etmem size. Yani ona vereceğimiz parayı bundan almanız daha mantıklı yani. Evet, yakında bunun gibi bir tripodun kutu açılımı gelecek. Sakın kaçırmadan izleyin. Oradaki zil butonunu da aktif etmeyi unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet, bu videonun da kutu açılımının gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Yakında gelecek. Şöyle iki hafta veya da bir haftaya gelir. Tabi oralarda videosuz kalmayacaksınız. Video atacağım. Evet, bu geldiğinde hemen videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, hepiniz kendinize iyi bakın. Maskesiz çıkmayın. Görüşmek dileğiyle. Koronasız günler diliyorum. Herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.